Sevgili arkadaşlar merhaba. 20. yılımızı markalarımızla birlikte kutlamaya devam ediyoruz. Eylül ayında da bu coşku Maybelline New York Watsons 20. yıl kampanyasıyla devam ediyor. 4 Eylül 5 Ekim tarihleri arasında baktığınız her yerde Maybelline New York Watsons 20. yıl kampanyasını görebileceğiniz kadar büyük bir yatırım yapıyoruz. Kampanya süresince Maybelline'in en sevilen ürünlerini müşterilerimize çok özel fiyatlarla sunacağız. Ayrıca 900 TL ve üzeri alışverişlerde 150 TL indirim planladık. Bu kampanyayla yeni rekorlar kıracağımıza eminiz. Maybelline kampanyamızın yanı sıra çok uygun fiyatlarla sunduğumuz Hero ürünlerimiz, Natural by Watsons lansmanımız, Unfiltered Beauty serumlarımız ile Deborah Milano glosslarımız odaklarımız arasında olacak. Cem Bey, detayları anlatır mısınız?
Arkadaşlar merhaba. Mete Bey'in de bahsettiği gibi Eylül ayında 3 tane çok güçlü ana konumuz var. Bir tanesi Maybelline. Maybelline'le beraber Eylül ayı boyunca çok güçlü fiyatlarımız olacak ama sadece fiyatlar değil, müşterileri de mağazamıza çekebilmek için yine 20. yıl kapsamımızda daha önce başka markalarla yaptığımız gibi güçlü bir medya planı hazırladık. Çok ciddi bir iletişim bütçesiyle beraber hem dijitalde hem de outdoor'da tüketicilerimize bu güçlü kampanyayı duyurarak mağazamıza trafik çekeceğiz. Diğer önemli kampanyamız ve yine ses getirecek ve mağazalarımıza trafik getirecek ve yine sizin item per basket'ları ve conversion rate'leri arttıracak bir kurgumuz da fiyat baremleri yapıyoruz. 49.99 ve 199 gibi baremlerle müşterilerin en çok almak istediği ürünleri güçlü fiyatlarla beraber onlara sunuyor olacağız. Bu hem bize bir renk katacak, kampanyamızın değişiklik katacak ve aynı zamanda trafikle sepete dönüşüm oranlarını artıracağımızı düşünüyoruz. Bir perakendeci olarak bizim için en önemli konulardan biri de markalarımızı kullanarak mağazalarımıza yeni trafik akıtmak. Natural by Watsons biliyorsunuz uzun bir süredir relansman için yeni ürünlerini beklediğimiz bir markamızdı. Globaldeki en başarılı own brand markamız yeni SKU'larla beraber tüketicilere sunmaya başlıyoruz. Burada hem planogramlarda, ana planogramların içine alıyoruz. Aynı zamanda da belli mağazalarda da gondol başına alacağız. Özellikle Natural by Watsons doğal ürün ve vegan ürün arayan büyük bir kitlenin tercih edeceği marka haline getireceğiz. Özellikle Natural by Watsons'ı da hem sepeti artırmak hem de yeni bir müşteri kazanmak için çok önemli olduğunu düşünüyorum. O bakımdan her hafta, her gün bugün kaç Natural by Watsons sattığınızı takip ederseniz o kadar yeni müşteri kazandığınıza emin olabilirsiniz. Ve son olarak da bizim own brand ve exclusive ürün payımızı arttırması için hem serumlarda, unfiltered serumlardaki güçlü fiyatlarımızı, aynı zamanda Deborah lip gloss'lardaki güçlü fiyatlarımızı devam ederek burada da önemli satış adetleri hedefliyoruz. Eylül ayı çok güçlü bir ay oldu. Hem kampanyalarla hem iletişim planıyla beraber Eylül hedeflerimize hep beraber ulaşacağımızı düşünüyorum.
Sevgili ekip arkadaşlarım, yılın en önemli zamanına Eylül ayına yaklaştık. Eylül ayında odaklarımızla rekor kırıyor olacağız. Eylül ayı deyince aklımıza Maybelline New York geliyor. Maybelline New York Watsons 20. Yıl kampanyasında önemli indirimlerle, sürprizlerle satışımızı iki katına çıkartıyor olacağız ve toplamda 160 milyon TL'lik Maybelline satışı yapıyor olacağız arkadaşlar. Bunu desteklemek için güzel bir yarışma planlandı. Böyle 6 farklı grupta başarılı olan arkadaşlarımıza, her bir çalışma arkadaşımıza 3000 TL ile 6000 TL arasında bir ödüllendirme gerçekleşiyor olacak. Buna ek olarak Gobe odağımız var. Gobe'de Revolution ve Natural by Watsons odağımız olacak arkadaşlar. Burada da yine yarışmamızda gruplarında başarılı olan arkadaşlarımıza 3000 TL ile 6000 TL arasında ödüllendirme gerçekleşiyor olacak. Yakın zamanda başladığımız ve çok iyi giden, hepinize çok teşekkür ediyorum. Unfilter serumlarımız var. Her mağaza günde 10 tane satmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve Deborah Gloss'larımız var. Deborah Gloss'larımızdan da günde 8 tane satmaya devam ediyorsunuz. Burada gerçekten müşterilerimiz bunları çok seviyor. Şimdi kampanyaya başlamadan önce son bir kez dönelim, standlarımızı kontrol edelim, ürünlerimizi kontrol edelim ve müşterilerimiz için çok güzel bir mağaza ortamı hazırlayalım. Hepinize Eylül ayında başarılar diliyorum, bol satışlar diliyorum. Hoşça kalın.